Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bugün sizlere belirsiz, tanımsız ve sıfır olma durumlarını böyle sayılarla mantık kurarak sebebiyle birlikte açıklamaya çalışacağım. Özellikle belirsiz ve tanımsız çok karıştırılıyor. Hangisi belirsiz, hangisi tanımsız? Bu video sizin çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle 3 tane ifade yazdım sizlere. Bakın 0 bölü 0, 5 bölü 0 ve 0 bölü 5. Şimdi beraber bunları inceleyelim öncelikle. 0 bölü 0'a baktığınızda 5'i de şuraya hepsini yazalım. 5'i 0'a böleceğiz. 0'ı 5'e böleceğiz değil mi? Buradaki tanımlardan bunu anlıyoruz, kesirlerden. 0'ı 0'a böl, 5'i 0'a böl, 0'ı 5'e böl. Arkadaşlar şurada yani birinci ifadede 0'ı ne ile çarparsam 0 olur? Mesela 3 ile çarpsam 0 olur. 5 ile çarpsam 0 olur. 7 ile çarpsam 0 olur. Yani buraya sonsuz tane her şey gelebileceği için, yani belli bir şey değil de sonsuz tane, bir tane sayı değil de sonsuz tane sayı bulduğum için ya da birden fazla sayı bulduğum için işte burada belli bir değerimiz yoktur. Buna belirsiz diyeceğiz. Şimdi gelelim buraya. 0'ı neyle çarparsak 5 olur? Tabii ki hiçbir şeyle. Buraya ne gelir arkadaşlar? Hiçbir şey gelebilir. Yani hiçbir şey gelemez daha doğrusu. Dolayısıyla 0'ı hiçbir şeyle çarpamayacağım için 5 elde edebilmek için böyle bir sayı tanımlayamadığım için burası da tanımsız olacaktır arkadaşlar. Gelelim buraya 0, 5'i ne ile çarparsam 0 olur? Tabii ki 0 ile. Bakın burada tek bir sayımız var. 0. Dolayısıyla cevabımız 0. Burada hiçbir sayı yok. Tanımlayabileceğimiz hiçbir şey yok. Dolayısıyla tanımsız. Burada ise belirli bir sayımız yok. Yani bir tane sayı yok. Birden fazla sayı var. Dolayısıyla belirsiz. Bazı belirsizliklere örnek verelim. Mesela 0 üzeri 0. Bakın tabanı 0 olan sayıların sonucu 0'dır biliyorsunuz. 0 üzeri n 0'dır. Bir sayının 0. kuvveti de 1'dir. Bakın burada iki sonuç, çift sonuç olduğu için buna ne dememiz lazım? Buna iki tane sonucu olduğu için belirsiz dememiz lazım. İşte belirsizin mantığı belli bir şey olmaması, tanımsızın mantığı hiçbir şey olmaması. Zaten 0 bulabiliyorsanız sonuç 0'dır. İşte matematikte belirsiz ve tanımsız arasındaki fark budur. Emin olun karşınıza geliyordur arkadaşlar ve hepiniz şaşıyorsunuz. Acaba hangisi belirsiz, hangisi tanımsız? İşte mantığı bu şekilde kuracaksınız. Tekrar söylüyorum. Birden fazla sonuç buluyorsanız belirsiz. Bir tane sonuç buluyorsanız zaten o sonuç. Hiçbir şey bulamıyorsanız tanımlayamıyorsunuz, yani tanımsız. Taktiklerle Matematik kanalı olarak bu tür bilgiler vermeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.